Sonunda P D F Annotator'a işaretleyici seçenekleri geldi. sekiz sıfır sıfır sekiz on yedi versiyonuna yükseltirseniz işaretleyici seçenekleri P D F Annotator'a geliyor. Bunu nereden ayarlıyoruz? Extras kısmından Settings'e giriyoruz. Buradan Cursor'a giriyoruz. Daha önce sadece burada ok vardı. Şimdi isterseniz ok veya Windows'un oku veya artı işareti veya el ya da kalem. Mesela kalemi çok tercih edenler oluyordu. Kalem seçtiğinizde şu an grafik tablette yazıyorum. Grafik tablette herhangi bir problem yaşanmıyor. Çünkü Windows kalem seçtiğinizde kendi o nokta böyle biraz kalın bir noktaya ısrar ediyordu. Onu da halletmişler. Şu an bilgisayarın kalemiyle yazıyorum. Yine bakın kalem olarak görünüyor. Yani artık istediğiniz işaretleyiciyi bu Extras kısmından Cursor'a girip seçebiliyorsunuz. Şu pointer bayağı büyük. Bu da seçilebilir. Görünümü daha büyük olduğu için. Başka ne var? Cursor. Bir de şunu seçmeniz lazım tabi. Cursor yerine bunu kullanmanız için şunun da seçili olması lazım. Bunu kaldırdığımızda ne oluyor bakalım. Bakın nokta görünüyor o zaman. Kaleme geçtiğinizde nokta görünüyor. Oka geçtiğinizde ok görünüyor. O yüzden kalem kullanımında da o cursor'ın görünmesini istiyorsanız orayı seçmeniz gerekiyor. Settings, cursor, şuranın seçili olması lazım. Windows'un oku var. Şu artı da güzel aslında. Burada da bu şekilde yazıyor. Ondan sonracığıma bir de el var. Bu da tercih edilebilir. Artık hangini ter-, hangisini tercih et? Bakın el işaretiyle normalde sayfada gezinmeyi sağlayan, bununla da yazabiliyorsunuz. Yani bu kalem zannediyorum çok tercih edilir. Çok kişi bu kalem görünümünü tercih edecek. Belki daha çok seçenek koyabilirlerdi ama bunu zaten bunları ben yazdım. Birkaç kere maille detaylı olarak anlattım. Bana cevap verdiler, işte bunu yapamıyoruz, Windows zorluyor falan filan. Ben de başka programlardan örnek gösterdim. Başka dedim akıllı tahta programları şunlarda bunlarda bunları seçebiliyoruz. Orada kalem görünüyor. Bir sürü ikon seçenekleri var. Olmaz mı olmaz dediler ama bu güncellemede yapmışlar. Söylediklerimi herhalde dikkate aldılar. Sonuçta artık P D F Annotator'da işaretleyiciyi seçebiliyoruz arkadaşlar.